Merhaba, bugün sizlere Boğa burcunun özelliklerinden bahsedeceğim. Eğer siz de Boğa burcuysanız ya da çevrenizde bir boğa varsa bu video tam size göre. Videoyu izlerken beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana destek olmak için takip etmeyi unutmayın. Hadi şimdi boğa burçlarını keşfetmeye başlayalım. Boğa burcunun genel özellikleri. Öncelikle Boğa burcunu anlamak için onların temel özelliklerinden bahsetmek gerekiyor. Boğa burcu, zodyakın en sabırlı ve kararlı burçlarından biridir. Venüs tarafından yönetilir ve bu yüzden estetik anlayışları çok gelişmiştir. Güvenilirlikleriyle tanınan boğa burçları hayatta huzuru ve konforu arar. Toprak grubundan oldukları için ayakları yere sağlam basar. Onlar için sabır, güven ve istikrar her şeydir. Hayatta acele etmezler. Adım adım sağlam bir şekilde ilerlerler. Unutmayın, bu noktada boğa burçlarının kendilerine has dünyasını keşfetmek sizin de ilginizi çekiyorsa, yorumlar kısmına mutlaka düşüncelerinizi yazın. Şimdi biraz da onların güçlü yanlarına bakalım. Boğa burcunun en güçlü yanları boğa burçlarını diğer burçlardan ayıran şey kesinlikle güvenilirlikleri ve azimleri. Bir boğanın söz verdiği bir şeyi yapacağından emin olabilirsiniz. İkili ilişkilerde sadık ve destekleyicidirler. Estetik anlayışları sayesinde güzel şeylere karşı doğal bir ilgileri vardır. Hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında istikrarın peşindedirler ve bu konuda gerçekten başarılıdırlar. Ama sadece güçlü yanları yok elbette. Şimdi biraz da boğa burçlarının geliştirmesi gereken yönlerinden bahsedelim. Zayıf yönleri ve geliştirilmesi gereken alanlar. Her burçta olduğu gibi boğa burçlarının da bazı zayıf yönleri var. Özellikle inatçılık konusunda oldukça meşhurlar. Onlara bir fikir kabul ettirmek sandığınızdan zor olabilir. Değişime karşı direnç gösterebilirler ve alıştıkları düzeni terk etmek istemezler. Ayrıca fazla sahiplenici olabilirler. Hem insanlara hem de maddi şeylere bağlanma eğilimleri vardır. Eğer boğa burcu bir arkadaşınız varsa, onların bu özelliklerini nasıl dengelediğini merak ediyorsanız, yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Peki, boğa burçları ilişkilerde nasıl? Hadi biraz da bundan bahsedelim. Boğa burcu ve ilişkiler aşk hayatında boğa burçları tam bir romantik. Venüs'ün etkisi altında oldukları için ilişkilerde derin bir bağlılık ararlar. Onlar için sevgi, sadakat ve duygusal güvenlik olmazsa olmazdır. Ayrıca estetik jestlere bayılırlar. Bir boğa, sevdiği kişiyi mutlu etmek için tüm detayları düşünür. Ama dikkat! Eğer güvenlerini sarsarsanız, bir daha asla aynı olmayabilirler. Eğer siz de bir boğa ile ilişkinizi daha iyi hale getirmek için tavsiye almak istiyorsanız, bu videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.
Şimdi, Boğa burçlarının kariyer ve iş hayatındaki başarılarına bir göz atalım. Kariyer ve iş hayatında Boğa burçları. Boğa burçları iş dünyasında istikrar ve güvenilirlikleriyle tanınır. Uzun vadeli hedefler koyar ve sabırla bu hedeflere ulaşmaya çalışırlar. Maddi konularda çok başarılıdırlar. Bütçe yönetimi ve finansal planlama onların doğasında var. Ayrıca yaratıcı yönleri oldukça güçlüdür. Sanat, moda, tasarım ve estetik alanlarda çok başarılı olabilirler. Ancak değişime direnç gösterme eğilimleri kariyerlerinde bazen yeni fırsatları kaçırmalarına neden olabilir. Boğa burçları risk almak ve yeniliklere açık olmak konusunda kendilerini geliştirmeli. Eğer bu konuda sizin de deneyimleriniz varsa aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi de Boğa burçlarının maddi konulara bakışını konuşalım. Maddi konular ve Boğa burcu maddi güvenlik, Boğa burçları için hayattaki en önemli şeylerden biridir. Parayı akıllıca harcarlar ve birikim yapmayı severler. Lüks ve konforlu bir yaşam onların hayalidir. Ama ilginç bir şekilde bu düşkünlük gereksiz harcamalara değil, kaliteli ve uzun ömürlü yatırımlara yöneliktir. Eğer siz de Boğa burcunun bu planlı finansal yaklaşımını örnek almak istiyorsanız, bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Şimdi biraz da sağlık konusuna geçelim. Boğa burcu ve sağlık. Boğa burçları genellikle dayanıklı bir yapıya sahiptir. Ancak sabit burç oldukları için hareketsizlik zaman zaman kilo sorunlarına yol açabilir. Özellikle boyun, boğaz ve tiroid bölgeleri hassas olabilir. Yemek yemeyi çok sevdiklerinden dolayı sağlıklı beslenmeye dikkat etmeleri önemlidir. Düzenli egzersiz ve doğa yürüyüşleri hem fiziksel hem de zihinsel sağlıklarını destekleyebilir. Boğa burcuysanız kendinize biraz daha özen göstermeye ne dersiniz? Yorumlarda sağlık ipuçlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdi toparlayalım. Son sözler. Boğa burcu, güçlü yanları ve kendine has özellikleriyle zodyakta önemli bir yere sahiptir. Sabırlı, kararlı ve güvenilir yapılarıyla çevrelerindekilere ilham verirken, değişime biraz daha açık olduklarında hayat onlar için daha kolay olacaktır. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa, bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca, Boğa burcu hakkında sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki burç analizinde görüşmek üzere.